Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi çatımızdayız. Kuşlarımızı açtık. Güzelce ötüyorlar. Keyifliler. Havaların ısınmasıyla beraber kuşlar da keyiflendi. Eminim sizin kuşlarınız da keyiflenmiştir. yüzde doksan dokuz yani her kümeste kuşlar sıcakla beraber keyiflendi. Utku'nun kuşları bile keyiflenmiş yani, hesabını yapın. Burada da yanımda Karpatların Maradona'sını, benim aşkım, benim ilk göz ağrım, bir tanem, bebeğim. Utkum burada. Babam bebeğim, ne yapıyorsun?
Aynen abi, sen ne yapıyorsun?
İyi oğlum benim, iyisin. Canını yerim seni. İlacını unutma, onu cebine koy arkanda. Arkadaşlar Utku geldi. Ee, dün mezat vardı yine. Mezattan yine e, kuşlar aldık. O kuşları size gösterelim dedim. Utku da gelmişken hem de Utku'yu görmüş olun dedim. Bakalım neler aldık. Utku kuşları şu sandalyenin üzerine koysana babam.
Ne onlar?
Koliyi koliyi. Tek tek gösterelim bakalım neler gelmiş, nereden gelmiş. Anlatalım hepsini tek tek. Arkadaşlar kuşları size göstereceğim. Ee, benim çatıda kuşlar stabil. Saçma sapan eşleşmeler var. Ya Bozbango ile eş almış, Kaplan Bursa ile eş almış. Yok, çikolata ile eş almış şurada. Bunlara bir el çağrı atacağım. Bangolarla şeyi ayıracağım. Çünkü bangoların hepsi baskalarla şeylerle eşleşmiş. Ben anlamadım nasıl oluyor. Kaplan kelebek ben diyorum niye bu kadar keyifli? Gördüğünüz gibi çikolataya yumurtaya kovalıyor. Yaboz kırmızı kanadı yumurtaya kovalıyor. Acayip bir durum var çatıda. Şimdi bangolarla şeyleri ayıracağım. Utku da buradayken beraber ayırırız. Şu anda Utku içinden küfür ediyor bana. Hadi gel, ne yapıyorsun oğlum? Manitalara mı yazıyorsun? Gel tamam, anladık, en çapkın sensin ya, gel. Şişt. Tamam oğlum. Evet, ilk kuşumuzu çıkar bakalım neler gelmiş. Yeni transferlerimize bakalım. Evet. Ne o? Evet arkadaşlar böyle bir... Of.
Dolapçı.
Dolapçı mı?
Dolapçı.
Arkadaşlar böyle bir dolapçı. Bu nereden?
Bu Osman abiden.
Sana fotoğraf çekeyim dur. Çok güzel poz veriyor da bozdu.
Dur bekle.
İlk çıkardığın gibi. Kafayı öteki yavaş yavaş çekeceğim. Çok güzel duruyor değil mi?
Dur bak.
Neyse ben videodan alırım ya.
Ya boş ver abi.
Evet, ilk kuşumuzu göster.
Kuşumuz bu.
Bu kuş ee, nereden?
Osman abiden hediye.
Osman abi mi hediye etti?
Hı hı.
Osman Suçeşme.
Evet.
Osman abi e, hediye için çok teşekkür ediyorum abi. Allah senden razı olsun. Allah sana daha fazlasını versin abi. Utku telefonu bırakırsa kuşları tek tek göstereceğiz.
Abi bekle sen göster. Alo.
Manitalar arıyor arkadaşlar Utku'yu. Sakin. Manitalar arıyor.
Alo. Hakan abiden sokağa gel. Hakan abiden sokağa gel. Acil ama kapıdayım Hakan abiden.
Utku randevusunu verdi yine birilerine.
Konum belli. Konuma gerek yok Mefat. Gel Hakan.
Evet. İlk kuşumuzu sal yere. Bantlı mı?
Yok sanmayacağım.
Evet. Bu ne? Of.
Bu da onun eşi.
Arkadaşlar bu da işi çok güzel kuşlar maşallah. Dönüşlü müymüş Utku bunlar?
Abi mekan garantili.
Bu nereden? Göster bakalım.
Bu da aynı abi onun eşi.
Osman abi mi aldı bunu da?
Osman abiden işte ikisini takım aldı.
Osman abi
Bunda marka var. Aa bir dakika.
göster kuşu göster. Osman abimize teşekkürümüzü edelim.
Ma- çevir bir. Marka yok.
Evet. İkinci kuşumuz da bu. Göster.
Çok güzel dişi.
Arkadaşlar Osman abi, Osman Suçeşme abimize teşekkür ederim.
Hakan abi bu kuşçuluğu bırakmış.
He, biliyorum biliyorum İsmail, İsa abi kuşçuluğu bıraktı. İsa abiye de buradan selam olsun. Abimizdir kendisi.
Hı hı.
Ee, ikinci kuşumuz da bu. Osman abiye teşekkür ederiz. Osman abi sen bu kuşları bana aldın. Ee, Utku abi diyor sen dolapçıyla işin yok. Senin de bilgin olsun. Kuşları he, bu kuşları Utku'ya ben de vereceğim abi.
Ya biliyor ya.
Bilgin olsun. Ee, başka ne var? Göster.
Senin kendin aldığın bangolar var.
Onları sal yere ya. Bu kanatları bantlıysa. Ne o? Çekik mi? Arkadaşlar iki tane, bir de iki tane daha al. Duvara çıkmasınlar. Tamam. Yeter yeter.
Çıkarlar.
Göster. Göster kuşu. Oradan da iki tane al. Göster kuşu.
Sarı kanat bango.
Arkadaşlar kendim mango aldım dün yine mezattan.
Bütün kaçakçılar görsün. Yakalarlar makalarlar.
Evet.
Kelebek geldi bir tane.
Gelsin boş ver ya.
Lan kelebek. Aa geldi geldi.
Nerede ya?
Tamam gel gel. Ben izliyorum bunu. Bunu salıyorum.
Evet. Onu sal abi. Bir tane böyle yeni transfer. Bango. Bakalım uçacaklar mı? Umarım uçarlar. Bu da onunla beraber aldım. İkisini dört yüz T L'ye aldık arkadaşlar. Fiyatını da söyleyeyim. Kadir'den aldım. Zirve Kuşçuluk'tan YouTube kanalı. Dün yine baktım birkaç arkadaş gelmiş. Oradan güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
Aynen orası bizim mekan. Ben de oradayım.
Bizim mekan Utku da orada zaten takılıyor.
Her gün oradayız.
Kendi yerimiz gibi orası zaten. Bu da böyle bir kuş. Mango. Evet, Utku kaçak alarm verdi.
Bak kelebek burada.
Hop, bango duvara çıkamayacak duruma geldi. Güzel. Kelebek değil o ya. Tip gibi.
Kelebek mi abi?
Şu şeyin tipi ya.
Altın baş.
Dün de uçtu, ben biliyorum onun ne olduğunu.
Ne o? O da ağlıyor. Gel.
Bak böyle yapıyor yapıyor tek de ona iniyor. Ben biliyorum. Dün de aynısını yaptı.
Bir dakika tek de bizi iner. Nereden biliyorsun ki?
Yok. Dönüyor dolaşıyor oraya iniyor. Dün de aynısını yaptı. Ben de dün, dünden ezberleyeyim ona. Bak tek de inecek oraya sıkacak.
Bak.
Gelecekler Utku, oynasana oğlum. Aa.
Değil mi abi? Bunların ya.
Bunlar başka bir şey yöntemi. Bu beyaz ne?
Diyor bilmiyorum.
Arkadaşlar kuşları göstermeye devam edelim.
Aha kaldırdım.
Kaçak arası girdi diyelim. Reklam girdi araya.
Reklamlardan sonra şeyden gel.
Receplerimmiş. Kuş bayağı da iyi oynattık ama. Getir. Evet. Bu ne?
Miro Baskı. Gaga çapraz.
Gagası mı yamuk onun? Gaga çapraz mı? Getir bakayım gagayı. Arkadaşlar gagası böyle çapraz. Bu nereden?
Çapraz olduğuna bakmayın.
Ha, bunu Osman abi aldı. Ben yayındaydım.
Hayat.
Osman abi sana teşekkür ederiz abi baskı içinde.
Aynen öyle abi. Bana bir tane beyaz kelebek aldı.
At baskıyı yere.
Ondan da teşekkür ediyoruz.
At, ben bunları uçururum. Evet arkadaşlar böyle bir miro baskı uçuracağım arkadaşlar bunu. Osman abiye teşekkür ederim.
Bu da onun yavrusu. Bununla eşinin çam kanat yavru.
Çam kanatı yavru, onu da salonda uçururum.
Şunun kafasına dün mürekkep damladı.
Evet, onu, onu niye bantladın lan?
Ben bantlarım yay gibidir.
Evet.
Bu da onun eşi abi.
Bu da son olarak kırmızı. Bunu da Osman abi aldı. Bunu da biliyorum.
Evet.
Osman abiye teşekkür ediyorum. Osman abi kesene bereket.
Bunun eşi.
Allah razı olsun. Ee, sen de bizi izliyorsun. Buradan uçuruyoruz kuşları biliyorsun abi. Biz de alıp kuşu şey yok. Alıp uçuruyoruz. Biz zevk yapıyoruz.
Sen de.
Sana çok teşekkür ederim. Kırmızı baskı güzel. Kırmızı baskıyı babama hediye edeceğim abi. Bu arada aldığım Mardin de burada. Sen bana Mardin aldı ya dedeye. Hediye ettim. Utku dur, ıslık çalma videoda. Islık çalma oğlum. Miski Mardin nerede? Ha şurada yumurtada yatıyor. Gördüğün gibi arka tepe. Onu da babama hediye ettim. Babam size çok teşekkür etti Osman abi. Allah razı olsun dedi. Bilgin olsun. Utku şeyi uçuruyorsun. Kanat tut bangoyu uçuruyorsun.
Gördüm.
O gider bak. Hiç alışkın değil o kuş. Bak arkalarda kaldı. İnşallah gitmemiştir.
Kenara gel.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Ya çıktı.
Ha çıktı çıktı. Risk alma.
Bu hangisi?
Senin getirdiğin erkek. Risk alma.
Benim getirdiğim erkek mi ya?
Kadeden aldım var ya.
Kanadı mı tutuk onu?
Kanalı bir topu ne? Bak her yerden kuş geliyor görüyorsun değil mi? Kuşlar çok kötü dağılıyor birbirine.
Şu şeyi gönder ha. Direkt acil.
Güllü mü?
Aha.
Güllü şeyde ya. Serkan'da. Şimdi alayım onu içeri atayım da içeride beslensin. O hangisi oğlum? O değil lan o güllü.
Güllü ya.
Değil abi.
Ya güllü be abi.
Tamam tamam onu Serkan'a götürürüz ya. Biraz toparlasın diyecek.
Sen bunu nerede yakaladın? Burada mı?
Hangisi o?
Güllü.
Ha.
Ya yakalıyorsun. Niye uçuruyorsun ki? Bu uçar mı? Tipe bak.
Hepsini uçuruyorum ki ben yakaladım kuşları. Sen el koymazsan hepsini uçuruyorum. Koşup hırsız gibi alıyorsun gidiyorsun kuşu bu şerefsiz. Arap kelebeğimi çaldın götürdün ama.
Vallahi ya. Oo gel izleteyim sana. Sabah bütün mahalleyi taradı geldi.
Beyaz açtım, beyaz uçuruyorum ha, gördün mü?
Neye?
Beyaz kargayı. İyice alışsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni transferleri sizlere gösteriyorum. Bunları da uçuracağız. Güzel bir şenlik olacak. Her gelen kuş uçuyor. Uçmayanı gönderiyorum zaten. Bakıyorum böyle kaypak altta kalıyor. Onları direkt gönderiyorum. Yok ediyorum. Çünkü uğraşamam ben öyle kuşlarla. Utku sen ne yaptın? Bir dünya kuş yapmışsın.
Oo curcuna.
Senin oraya gelip çekeceğim. Hatta şey yapalım Utku.
Şu birbirimizin kuşlarını salalım. Ben oradan salayım, sen buradan sal.
Aynen.
Olur mu? Öyle bir video yapalım.
Bende çok yeni kuş var ama.
Ee, böyle videoyu da özledik. Uzun zamandır yapmıyoruz.
Hatta senden yakaladığım kuşları bile salacağım buradan.
Benden yakaladığın ne var ki? Karabaskalarım mı?
Kar baskıları.
Yakalarsam vermem o karabaskı.
Tamam.
Uçuruyor mu ikisini de?
Sen ne diyorsun abi?
Tamam, Utku benden yakaladı.
Her yerden salarım.
Mavi baskıyı salma da o yapışık o kalır.
Hatta sen ne yap biliyor musun? Sen bizim çattan sal, ben mahallenin sonundan salayım kuşları. Yok abi tamam.
Bir, bir kere saldı öyle, kaplan dolapçı gitti ya.
Ama geldi.
Arkadaşlar siz Utku'nun kaplan dolapçı hikayesini biliyor musunuz? <laughs> Recep'in oraya gidiyor. Ayar kaplan dolapçısını alıyor. Recep'in oradan salıyor. Kuş kaçtı. Sonra Kadir yakaladı. Kadir'in oraya çekti mi geçen? Gitti aldı geldi kuş. <laughs>
Şimdi inmez ama açıldı.
Aha, aynen kardeşim.
Abi, abi o zaman toktu kuş. Tok saldım.
Niye saldın?
Yani Recep abi dedi ki dolapçım var mı dedi dönen. Dedim gel İsa abi. Attım. Baktım yukarılara doğru gidiyor.
Yalnız Kosovalar çok güzel. Bunları uçururken uçuracağım mı bunları?
Biraz ya uçuracağım ya uçurmayacağım belirsiz.
Osman abi, Utku şimdi Kosovaları kendi çatısına göre ben orada video çekeceğim. Ee, orada bir uçursun. Bakalım bir çekelim videosunu, bakalım dönecek mi dönmeyecek mi? Ben de, ben de dayanmaz diye Utku'ya vereceğim abi onları, bilgin olsun. Ben de dayanmaz çünkü.
Sen de kaçar.
Ben çünkü ee, şey yapıyorum. Dolap, dolapçı bende fazla durmuyor. Ben kaplan kelebek hastasıyım Osman abi. Bana kaplan kelebek olacak uçkun hastasıyım. Zaten kelebek koyarsam da kaplan koyarım.
Kaplan var ya bende, vereyim sana.
Benim dolapçı dişim yok lan. Döneğim yok benim.
Niye?
Büyük döneğim yok. Kaplan dolapçı dişim yok. Döneğim var ya benim. Erkek döneğimiz. Hiç görmüyorum o kuşu.
Mavi mi?
He.
Burada ya şimdi gördüm ya. Da şurada bir tane kuşta yaşıyor böyle.
Arkadaşlar yavaş yavaş videoyu sonlandırayım. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Allah'a emanetsiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Hoşçakalın arkadaşlar.